Biz de jandarma okuluna 85 yılında okula girdiğimin ilk yemeği şeydi, yeşil mercimekti. Kara şimşek.
Bu karşılama yemeği falan olabilir mi?
Galiba. Ya bir de şu var yani o zamanın hem besleyici hem besleyici, bir de o zaman Türkiye şartlarını düşünün.
Besleyici ama komutanım.
Yani şimdi Türkiye'nin en ücra gidin. 4 mevsimde her istediğiniz meyveyi, sebzeyi vesaireyi bulabiliyorsunuz. Ulaşım imkanı var. Mesela biz Muş'ta görev yaparken 3 ay 4 ay yeşil diye bir şey bilmezdik. Yani soframıza yeşil olmazdı. Salatalık olur, salata malzemesi olur efendim. Yemeklik şey olur. O dönemin şartlarında öyleydi. Şimdiki gibi yememiz, içmemiz, istediğimiz gibi her şeyi her yerden her zaman temin etme şansımız yoktu. Evet, yemekler çok nefis değildi ama ne zamandan beri, belki 2000'li yıllardan beri artık öyle yemek şöyledir, böyledir. Emin olun biz de bazen derdik oğlum o evimizde yiyemediğimiz yemeği yiyoruz. Hangi evde yemeği, tatlısı, yanında pilavı ya da makarnası, çorbası, salatası, 3 öğün. Sabah kahvaltısı apayrı, öğlen yemeğinde, akşam yemeğinde. Hangimizin evinde bunlar bu kadar çeşit, bu kadar besleyici bir şekilde yenilebiliyor derdik. Hakikaten de öyle. O konuda dönem itibariyle bir sıkıntımız yok şükür ve çok çok iyi seviyede. Kalori hesabı yapılarak askerin işte yaptığı göreve göre, komandonunki farklıdır, normal askerinki farklıdır. Kalori hesabı yapılarak o günün kalorisini karşılayacak şekilde menü oluşturulur. Ona göre de yemekler çıkar. Ha o birliğin aşçısı kötüdür. O yemeği iyi pişiremez. Olabilir istisna ama genelde şu anda yemekle ilgili bir sıkıntımız yok.